Genel boyutlarına baktığımız zaman 230.8 metre uzunlukta, 32 metre genişlikte ve omurga hattından modelin üzerinde gördüğümüz takan antenli olan yüksekliği 58 metredir. Genel olarak baktığımızda geminin 3 ana güverteye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hemen burada ağır araç güvertesi diye tabir ettiğimiz bir amfibi deniz piyade taburu araçlarının yer almış olduğu güverte. Onun üzerinde gene hafif araç güvertesi ve helikopter hangarı olarak tanımlamış olduğumuz kısım görev grubu ihtiyaçlarına bağlı olarak hava araçları veya amfibi görev grubunun diğer araçları normalde sevk edilebiliyor. Onun üzerinde de uçuş güvertesi adını vermiş olduğumuz bölüm var. Sedef Tersanesi içerisinde yeni panel hattı içinde 2 adet mekanize çıkarma aracının önündeyiz. Halen arkamızda görmüş olduğunuz mekanize çıkarma araçları 2 ve 3 numaralı araçlarımız. Bu araçlar havuzlu çıkarma gemisi, çok maksatlı amfibi hücum gemisinin havuz kısmında bulunacak olan çıkarma araçları. Genel boyutlarına baktığımız zaman 26 metre uzunlukta, yaklaşık 6.90 metre genişlikte Altay tankı ve milli tankımızı taşırken toplam ağırlığı 150 ton. Bu ağırlıkla birlikte deniz içerisinde yaklaşık 20 kilometreye yakın süratle gemiden sahile veya sahilden gemiye normalde transfer yapabiliyor. Altay tankımızın taşınabileceği özellikler göz önüne alındığında milli tasarım olarak gerçekleştirilmiştir. Gemi inşaatında 13 milyon kilogram veya 13 bin ton yüksek kaliteli gemi inşa çeliği kullanıldığını söyleyebiliriz. Gemi inşaatı periyodunda 114 adet farklı blok oluşturulmak ve bunların bir araya getirilmesi suretiyle görmüş olduğumuz yapı normalde ortaya çıkmıştır. Gemi içerisinde 1100 tane farklı bölme ve kompartıman bulunmaktadır. Gemi içerisindeki bu 27.436 ton deplasmana, tonaja sahip olan geminin 21 knot'a yakın süratle normalde sevk edilebilmesi için yaklaşık 40 bin kilowattlık elektrik üreten ve tam elektrik tahrikli tasarımla esas dizel jeneratör grupları, her bir pervanesi 11.000 kW olan pod sistemleriyle deniz üzerinde 20,5 knotlık, yaklaşık baktığımız zaman 35-40 kilometreye yakın süratle tam yüklü olarak yol almasını sağlamaktadır. Geminin diğer ikincil görevleri içerisinde de insani yardım faaliyetleri yer alıyor. Eğer bir tsunami, deprem veya herhangi bir bölgeden tahliye yapılması söz konusu olduğu takdirde gemi tamamen konteynerize ilk yardım ekipleriyle donatılmak suretiyle ilgili bölgeye normalde intikal edebiliyor. İçinde bulunduğumuz yer çok maksatlı amfibi hücum gemisinin havuz bölgesi. Havuzun uzunluğuna baktığımız zaman yaklaşık 70 metre, genişliği yaklaşık 17 metre ve yüksekliğine baktığımız zaman yaklaşık 10 metre olduğunu ifade edebiliriz. Geminin amfibi görev grubunda kullanılması söz konusu olduğunda mekanize çıkarma araçları bu bölgeden ağır araç güvertesindeki yükleri veya bu gemiye transfer edilecek amfibi görev grubu kuvvetlerini arka taraftaki kapağı kullanmak suretiyle ve bu bölgenin suyla dolmasını takiben gerçekleştirebiliyorlar. Geminin görev fonksiyonlarına bağlı olarak hava araçlarının normalde iniş kalkış yapabileceği ve park edebileceği en önemli güvertelerden bir tanesi. Yaklaşık alanına baktığımız zaman 6000 metrekare olduğunu söyleyebiliriz. Şu an markalanmamış olmakla birlikte 6 adet iniş ve kalkış noktası bulunuyor. Bunlar gece gündüz şartları dahil olmak üzere her türlü görüş şartlarını normalde hava aracı pilotlarına aktarabiliyor. Gene 6000 metrekarelik bu alana baktığımızda burası bir havaalanı pistinden çok farklı değil. Görmüş olduğumuz yapı içerisinde hemen üst taraftaki uçuş kontrol odasından iniş ve kalkış yapabilecek hava araçları ile ilgili operasyonlar, herhangi bir kaza kırımında müdahale edebilecek diğer bütün teknik altyapı bu güverte üzerine konumlandırılmış durumda.